Evet arkadaşlar. Ama oynuyoruz şu anda. Başlattım. Yani ben başlattım.
Ve yanımda kim?
Önceden
Abimin yanında kim var? Benimle anlamıştırsınız. Arın'ım ben.
arkadaşlar ben önceden açmıştım ve imposter çıktı.
O impostor. Vallahi bir o
Spencer o.
ben onu diyecektim. Ben onu diyecektim.
Ya valla ayarlayabilsek çok iyi olur ya da video şansı bana yüklendi.
Evet, evet.
Kimse yok demiyor.
Yalnız ben çok şanslıyım bu arada.
Oğlum tam zamanında yetiştim valla.
Evet abi. Bu arada ben bir yere şanslı yaparsam sen de şanslı oluyor.
Videoya.
Bir şey yazamıyorum bu arada.
Aa başkası da ölmüş. Bu arada yine hemen kazanabilir. Bazen ben yapmıştım. En sondaki şu bir tane Among Us videosu çekmiştim ben. Onda da ben basmıştım. Niye bana niye yapmıyor?
Arkadaşlar yalnız ben video çekemeyeceğim. Abim çekebilecek çünkü depolama dolmuş diyor da bende.
Evet artık bu taretten yapacağım.
Ama abi yalnız böyle yapabiliyorsun.
<laughs>
<laughs>
Ben de böyle eğleniyorum. Hı. Hı? Imposter izleyebiliyor muyum ya? İşte üzerinde kırmızı olmalı. Oo çok güzel. Ben de Xbox'ta o karakter Allah. Herhalde arkadaşlar videoyu her anda diyebilirim. Lan ben niye pembeyim? Beyaz olayım daha iyi ya. Allah. Yanlış tıkladım.
Yanlışlıkla mikrofon kapandı. Kapandı. Açıldı. Arkadaşlar. Yapıya basacakken mikrofona bastım. Mikrofon kapandı. Demeye oldum.
Evet neyse peki.
Takar.
Ne kadar.
Birini tak.
Şuna tak.
Tamam. Tekrar almadım.
Ne oldu ya? Kesin o imposter.
Abi ona ver, abi ona ver, abi ona ver, abi ona ver.
Ben de imposter.
Niye ben de şeytanı deyip duruyorum ya şimdi?
Bir dakika, bir şey koda yazabiliyor mu diye bakacağım.
Ha, o chat bu arada, kod değil.
Chat. Chat.
Yazmayalım. Ben buradayım bak.
Tam bir dakika.
Ben su. Oy oy. Bu nasıl ya? Bu nasıl?
Aynı bu.
Niye herkes nasıl olabiliyor? Bir kişi her yere basabiliyor. Benim açmıyor. Yoksa renksiz mi? Bunu tekrar bağladım.
Ya ben bir tane bir kişi görüyorum. Ama tüm oynadığımda Among Us görüyorum arkadaşlar.
Hı. Ne ki o?
Böyle kendini değiştirmiş. Böyle her yerini, karakterini böyle Among Us'un mumya yapmış.
Evet.
Öyle.
Arkadaşlar listesinde olabilir mi?
Hayır arkadaşlar da değildi.
Nereden görüyorum?
Hep oyuna giriyor ama geliyor. Karakterini değiştiriyor. Among Us gözünü mumya yapıyor. Bir kere her yerini mumya yapmıştı, sonra hep karakterini değiştirip değiştirip geliyor.
Hı.
Bir şeye bakıp yapamıyorsunuz.
Ben kime oy verdim ya? Ben gibi vermedim ya. Öyle. Ben ne yapacaksınız şimdi? Kimse atılmasını istemiyor musunuz? Kaybedeceksiniz. Ben bunlardan korkuyorum. Ya o kadar değil deme. Hayır. Nasıl boktan kaldım. Bu imposter bu. Herkes ezberler. Ben bunu seçiyorum. Ben bunu seçtim.
Bam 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 bam.
Bir anda yoktum, ben de Among Us oynayacağım dedim. Ben yine olacağımdan eminim. Bir kere çok kısa sürmüştü ya bir Among Us videosu.
Doğru bu. Evet.
Bence atacak filan demiştik. Bence atmayacak filan demiştik işte. Attı şanslı olabilirim filan demiştik. Ama şimdi şanslıyız. Abi bu arada sonra Among Us olmuyordu. Açılmıyordu.
Ne zaman?
Hani bir kere Lijel'de denemiştik ya.
Ha ha ha.
Canı da atmamışlar. Anne.
Ay bir an öldüğünü sonunda olabilir bak. <clears throat> Ya da bu. Ne yapıyor? Ne biçim bir... Haber veren imposter'dır. Bu Among Us gerçi. Among Us oynayanlar bunu denesin. Böyle çıkıyor. Bize bir keresinde herkes öyle yapıyordu. Yani bizim komple burayı sayın. Hep öyle yapıyor. Haber verene ay yo. Imposter mısın? Hı. Neden? Neden öyle bir şey yaptın? What the dört kişi miyiz ya? Çok az. Imposter'la baş başa kalmak çok kötü olur. Ama öyle bir şey olmaz.
Ben cevap vermeyeceğim.
<clears throat> Kaybettik. Ne?
Kaybettik arkadaşlar. Ben biliyorum. Hep geliyor. Hep geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu bitirmeden önce şöyle bir şey yapacağım. Bu benden size. Bakalım görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.